Önce teşekkür etmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanı olarak Sancaktepe Belediye Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Ben geçen hafta UNESCO Uluslararası Eğitim Bakanları Konferansı için Japonya'daydım. Tokyo'da beni bir okula götürdüler. Doğrusu okulun standartları itibariyle içimden Allah'ım bir gün bize böyle okulları her yere yaymayı bize de nasip et diye dua ettim. Bugün çok şükür Sancaktepe'de gezdiğim bilgi evinde Japonya'dakini hiç aratmayan, yüzme havuzuyla birlikte hiç aratmayan çok güzel bir eğitim kurumuyla karşılaştım. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Üstelik bu bir tane de değil, Sancaktepe'de böyle 14 tane bilgi evi var. Ayrıca meslek edindirme kurslarımız var. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı olarak burada karşılaştığım bu güzel eserlerden ötürü hem çok mutlu oldum hem çok müteşekkir oldum. Sayın Belediye Başkanımıza ve Sancaktepe Teşkilatımıza bu güzel eserler için, bu güzel hizmetler için Milli Eğitim Bakanı olarak özellikle teşekkür ediyorum.